Merhaba arkadaşlar, ben Meister T V'den Furkan. Bugün size Corel Draw'da e, grafik tasarım işlerini göstereceğim. Mesela YouTube'da bir kanalınız varsa eğer, eğer buna bir arka kapak ya da profil fotoğrafı olarak bir şey yapmak istiyorsanız e, az sonra göstereceğim. E, eğer bilgisayarınız altmış dört bitse ya da otuz iki bitse ona göre indirmenizi söyleyeceğim. E, ben linklerini vereceğim nereden indireceğinize dair. Şimdiden başlıyorum. İlk önce, e, ilk önce File'e basıyoruz. Sonra New'e basıyoruz. Sonra devam ediyoruz. E, şimdi ölçüler mesela, e, şuradan yapılıyor. Ben bin yüze kırk altı yapayım. Küçülüyor. E, burada mesela dört yüz yirmi üçü de beş yüz yirmi üç yaptığı zaman üstten büyüyor. Ama ben bunu üç yüze düşüreceğim. Şimdi, e, Rectangle Tool var burada. E, buna bastıktan sonra bunun ölçüsüne kadar, yani ne kadar ölçü almak istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz. Ondan sonra ya gri ya da mavi tuş filan. Onlar eğer beyaz istiyorsanız ya da gri gibi şeyler istiyorsanız buradan ayarlayabiliyorsunuz. E, ben şimdilik, e, şu rengi kullanacağım. Ya da şöyle siyah olsun. Ben bu rengi kullanacağım. E, ilk yapacağınız şey, eğer yazı yazmak istiyorsanız text tool'a geliyorsunuz. A karakteri yani. E, buraya mesela Meister T V yazıyorum ben. Meister yazdıktan sonra şuraya ok var. Oka tıklayın. E, şurada text baseline falan diyor. Buradan uzatabilirsiniz. Eğer okunmuyorsa eğer buradan renkleri ayarlayabiliyorsunuz. Sağ taraftan. E, bunu ayarladıktan sonra bir şey daha ek-, eklemek istiyorsanız altına falan tekrar yazın. Yazacağınızı yazın. Ondan sonra, e, buradaki renkleri tıklayın. E, ilk önce oka tıklıyoruz tabi. E, bunu bir büyütüyoruz. Büyüttükten sonra buraya istediğiniz şekilde çıkıyor zaten. Eğer bunu şekil yapmak istiyorsanız mesela örneğin şu ortada center yazıyor. Center'a bastıktan sonra bunu böyle döndürebilirsiniz. Eğer şekil yapmak istiyorsanız filan. Ee, örnek olarak, e, ortaya tıkladıktan sonra, e, şunu biraz şöyle dikey olarak, e, bunu da mesela şöyle olarak kullanabilirsiniz. Tabii o size kalmış. Şimdi mesela, e, Facebook adresi vermek istiyorsunuz. E, hemen Google'a geliyorsunuz. Facebook P N G yazıyorsunuz. JPEG olarak indiriyorsunuz. Yani P N G olarak geliyor. İndiriyorsunuz böyle bir logoyu. Mesela şuraya getirdiniz.
Getirdikten sonra tekrardan Text tool'a basıyorsunuz. Ee, şuraya ilk önce yazın. Yazacak, yazmak istediğinizi yazın. E, Furkan Yolacar bir. Ondan sonra oka basın. Oktan bunu bir büyütün. Sonra istediğiniz rengi al-, aldırabilirsiniz. Tabii ki de başına slash koyalım. Slash. Tamam. Eğer yazıyı göremiyorsanız, e, şuradan da yazabilirsiniz. Mesela Meister yazalım tekrardan. Sonra oka bastıktan sonra burada büyütebilirsiniz. Buradan ayarlayabilirsiniz renkleri. Şimdi siz bu kadar emek verdiniz. Hani illaki birisi çalmaması için ya da bir şeyler, yani size göre. Ee, ben mesela kendi fotoğrafımı koyabilirim buraya. İlk önce buraya koyuyoruz tabi. İlk önce beyaz yere koyduktan sonra, e, şuraya ayarlayabilirsiniz. E, bunları istediğiniz şekilde ayarladıktan sonra eklemek istediğiniz şeyler varsa, mesela abone ol yazısı gibi, e, bunu da JPEG olarak indirebilirsiniz zaten. Abone ol butonu yazınca çıkıyor. E, şuraya köşeye falan abone ol yazısı gördüğünüz gibi geliyor. E, başka sorularınız varsa eğer, e, bana yazabilirsiniz. E, Facebook şey YouTube'dan yorumların hepsini kontrol edeceğim. Daha sonra yanıtlarınızı cevap vereceğim. E, şimdilik bu kadar. E, mesela çiziminizi bitirdiniz, yani grafiğinizi bitirdiniz. Şuradan file'e gelip, e, Save As var. Save As'e bastıktan sonra mesela ne olsun? Meister deneme. Save'e basın. Sonra bir bakın tabi gelmiş mi oraya. Nerede mesela? Bakın şuraya gelmiş. Zaten bunu açtıktan sonra direkt böyle gelecek size. E, böyle geldikten sonra direkt file'e geliyorsunuz. Export. Export'a tıklayın. Şurada JPEG var. Siz bunu P N G de yapabilirsiniz, JPEG de yapabilirsiniz. Ben JPEG yapacağım ya da başka bir şeyler de yapabilirsiniz. Meister deneme. Sonra da JPEG koyun. Hani karışmasın. Ondan sonra exportlayın. Ama bunu internet üzerinden yapmanız lazım. Eğer yüklüyse Corel Draw, internetsiz yaparsanız exportlayamazsınız. İnternet istiyor çünkü export. E, şu anda yükleniyor.
<coughs> Bakın zaten buraya geldi. Siz direkt oka basın. E, buraya gelin. Bakın deneme JPEG. Eğer mesela çalışmanıza bir şeyler ekleyeceksiniz. Bakın JPEG olarak geldi zaten. E, şuradan da göstereyim. Şurada JPEG yazıyor. Eğer çalışmanıza bir şeyler ekleyeceksiniz. Mesela şunu bir kapatalım. Kapattıktan sonra mesela açtınız bilgisayarı. E, şurada Meister deneme var. Buna tekrardan girdiğiniz zaman proje kaldığı yerden devam edecektir. Başka sorularınız varsa alttan yazabilirsiniz yorumlara. Hepsini teker teker kontrol edeceğim. E, son olarak göstereyim. Gördüğünüz gibi çalışma geldi. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna bir de abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız canınız sağ olsun, olmazsanız da canınız sağ olsun. Bugünlük bu kadar. İyi akşamlar.